Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde 10. sınıf sayma ve olasılık ünitesindeki binom açılımla ilgili örnekler çözeceğiz. İlk örneğimize başlayalım arkadaşlar. İlk örneğimize dikkat ederseniz neyle ilgili arkadaşlar? Üst sayılarımız aynı, altta birbirinin ardışığı olan ifadeler var. Diğer tarafta da 12'nin bir fazlası ve 7 demiş arkadaşlar. 13'ün 7'lisine eşitmiş. Peki bu hangi arkadaşlar özdeşlikle hatırlayalım. Buna biz ne demiştik? Pascal özdeşliği arkadaşlar. Pascal özdeşliği demiştik daha önceki derslerimizde. Peki bu Pascal özdeşliği için ne diyordu arkadaşlar? Üst sayılarımız aynı iken alttaki sayılar yani A, A artı 1 toplamı. 12'ler aynı mı? Aynı. Neye eşit oluyordu arkadaşlar? 12'nin bir fazlası yani şu sol taraftaki ifade 12'nin bir fazlası 13. Alttaki ardışıklarında büyük olanına eşit oluyordu. Şu ilk iki sayının toplamı. Bu da neye eşitmiş arkadaşlar? Bize ne vermiş? 13'ün 7'lisini vermiş. Bu ikisinin birbirine eşit olma durumu arkadaşlar iki şekilde gerçekleşir. Birincisi direkt bunlar birbirine eşit olabilir. Yani A artı 1 eşittir 7 diyebilirsiniz. Buradan A eşittir 6 olarak bulabilirim. Bu birinci durumumuz arkadaşlar. İkinci durumumuzda şunu hatırlayalım. Eğer 2 yani n'in R'lisi, n'in işte K'lısı birbirine eşitse R ile K'nın toplamının 13 olması gerekiyor demiştik. Yani birbirini 13'e tamamlayan sayı değerleri arkadaşlar ne olacak? Bunların kombinasyon değerleri birbirine eşit olacak. A artı 1 artı 7 arkadaşlar kaça eşit olabilir? 13'e eşit olursa da bunların kombinasyon değerleri birbirine eşit olur. A artı 8 eşittir 13 dedik. Buradan da A'yı kaç bulduk arkadaşlar? 5 olarak bulduk. Geldik diğer örneğimize. Diğer örneğimizde katsayı toplamını diyor arkadaşlar. Katsayı toplamını bulun dediği zaman x gördüğüm yere 1, eğer iki değişkenden oluşuyorsa y gördüğüm yere de 1 yazarak katsayı toplamını buluruz arkadaşlar. Şimdi birincisinde A şıkkından başlayalım. X gördüğümüz yere ne yazacağız? 4 çarpı arkadaşlar 4 çarpı 1 artı 2'nin kaçıncı kuvveti? 4. kuvveti. 4 kere 1 4 artı 2 kaç yaptı? 6 üzeri 4 olarak bulduk. Geldik B şıkkına arkadaşlar. 2 çarpı 1 eksi 5 üzeri kaç diyeceğiz arkadaşlar? 6. Burayı da düşünürsek burası da eksi 3 üzeri kaç olur arkadaşlar? 6. Negatif sayının çift kuvveti pozitif olacağından direkt 3 üzeri 6 da diyebiliyorum buna.
Geldik bir diğer örneğimiz 3a eksi 4b demiş arkadaşlar. Burada iki tane değişken var. O halde hemen ne yapıyorum? A gördüğüm yere 1, B gördüğüm yere 1 yazıyorum. Üzeri 12 diyorum arkadaşlar. Düzenlersek parantezin içi 3 eksi 4'ten eksi 1 üzeri 12. Negatif sayının çift kuvveti pozitif olacağından 1 üzeri 12, yani bu da 1 olarak bulursunuz. Geldik D şıkkına. Gene arkadaşlar 3 çarpı 1 eksi 1 üzeri 9 diyeceğim. Burayı da düzenleyecek olursak 2 üzeri 9 olarak buluruz arkadaşlar. Evet, şimdi geldik arkadaşlar sabit terimi bulmaya. Sabit terim neydi? Bize verilen açılım içinde yanında değişken bulunmayan terim demekti. O halde biz değişkenleri ne yapmamız gerekiyordu arkadaşlar? Sıfırlamamız gerekiyordu değil mi? Yani değişken içerisinde değişken olarak eğer x varsa x'i sıfıra, eğer her ikisi de varsa y'yi de sıfıra eşitleyerek sıfır yazarak y gördüğümüz yere de sabit terimi bulabiliyoruz. Çünkü sabit terimin içinde değişken bulunmuyor arkadaşlar. Dolayısıyla biz değişken bulunan terimleri yok edersek geriye sadece sabit terimimiz kalır. O halde hemen yazalım. 3 çarpı 0 eksi 2 üzeri 7 diyeceğim. 3 kere 0 0 eksi 2 üzeri bu ne oldu arkadaşlar? 7 olarak bulduk. Geldik B şıkkına. Gene ne yapacağım arkadaşlar? 2 çarpı 0 artı 1 bölü 2 üzeri 4 diyeceğim. Burayı da düzenlersek 1 bölü 2'nin 4. kuvveti olarak buluruz bunu da arkadaşlar. Açabilirsiniz. 1 bölü 16 olarak da yazabilirsiniz. X gördüğümüz yere 0 yazarsak 0 eksi 0 üzeri ne olacak? 7 arkadaşlar. 0'dan 0 çıksa gene 0'dır. 0'ın 7. kuvveti de gene 0 olur. Geldik buraya gene 0 yazıyorum. 3 çarpı 0 artı 2 tane değişkenimiz olduğu için hem x hem de y gördüğüm yere ne yazdım arkadaşlar? 0 yazdım. 0 üzeri 6, yani bu da ne oldu arkadaşlar? Yine 0 olarak bulduk. Geldik dördüncü sorumuza arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda neyi soruyor? 4x eksi 2y üzeri 8 ifadesinin açılımında baştan 5. terimi bulunuz dedi. Biz herhangi bir terim için ne diyeceğiz? Bu kaçıncı terim arkadaşlar? Kaçıncı terim olduğunu varsayacağız? R artı 1. Şimdi R artı 1 üzerinden gidersek R artı 1. terim olduğunu düşünürsek R artı 1 kaçmış? 5'miş. Buradan R'yi kaç bulduk arkadaşlar? 4 olarak bulduk. Herhangi bir terimi önceki dersimizde yazmıştık. Herhangi bir terim nedir arkadaşlar? 8'in R'lisi şeklinde yazacaktık değil mi? 8'in R'li kombinasyonuyla başlayan terimdi. O halde hemen yazıyorum. 8'in Dörtlü arkadaşlar kombinasyonu çarpı ilk terimimiz 4x olduğu için 8 eksi 4 yani arkadaşlar kaç olacak? 4 ve y terimi yani eksi 2y ikinci terime de alttaki değeri yazıyorduk. Direkt 4'ü getirip ikinci terimin üstüne yazıyorduk. 8'in arkadaşlar dörtlüsü, 8'in dörtlüsü kaça eşittir? 8, 7, 6, hemen şunu hesaplayın. 8'in dörtlüsü 8, 7, 6 ve 5. 4 tane terimi açtık. 4, 3, 2, 1. 4, 2, 8 götürdü. 3 ile 6'yı sadeleştirdiniz. 2. 2 kere 5, 17 ile çarptınız. 70 oldu arkadaşlar. Şuradan 70 geldi. Çarpı 4'ün 4. kuvveti, 4'ün 4. kuvveti, 4'ü dağıtın parantezin içine. X üzeri 4 çarpı eksi 2 üzeri arkadaşlar, eksi 2 üzeri 4 çarpı y üzeri 4 oldu. Bizden istenen 5. terim demek ki arkadaşlar 70 çarpı 4 üzeri 4, sabit sayıları başa alacak olursak eksi 2'nin 4'ü arkadaşlar 2'nin 4'ü olarak da yazabilirsiniz. Negatif sayının çift kuvveti pozitifti çünkü. Ne kaldı? X üzeri 4'e y üzeri 4 olarak bulmuş olduk. Demek ki bizim arkadaşlar baştan 5. terimimiz bu şekildeymiş. Geldik 5. örneğimize arkadaşlar. 5. sorumuza. X artı 2y art üzeri 5 ifadesinin açılımında sondan 3. terimi bulunuz dedi. Şimdi kuvvetimiz 5 mi arkadaşlar? Evet. Bunun terim sayısı n artı 1 yani 5 artı 1 eşittir 6. 6 tane neyi vardır arkadaşlar? Terimi vardır. Peki terimleri şöyle yazarsak birinci terim, ikinci terim 3, 4, 5 ve 6. terim. Sondan 3. terim arkadaşlar. Sondan 3. terim bu mudur? Evet. Sondan 3. terim baştan kaçıncı terimdir? 4. terimdir. O halde biz kime göre yapacağız? Baştan 4. terime göre de çözebilirsiniz arkadaşlar. Baştan 4. terime göre. 4. terim dediyse R artı 1 eşittir 4'ten R'yi kaç almam gerekiyor? 3 almam gerekiyor. Yazacak olursak arkadaşlar burada da yazacak olursanız ne olur arkadaşlar? Hemen diğer tarafa attınız. Eşittir R eşittir 3 bulduk. 5'in üçlü kombinasyonu çarpı ilk terimimiz x üzeri ne olacak arkadaşlar? 5'ten 3 çıktı. Ne olarak alırsınız? 5'ten 3 çıktı. 2 çarpı Diğer terimimiz neydi arkadaşlar? 2y'ydi. 2y üzeri ne diyeceğim? Şuradaki alttaki değeri getirip bunun üstüne yazacağım değil mi? Bu şekildedir arkadaşlar. Eşittir dedik. Düzenlersek 5'in üçlüsünün 10 olduğunu daha önce hep söylemiştik. X kare çarpı 3'ü arkadaşlar parantezin içine dağıtırsanız ne olur burada? 2 üzeri 3 çarpı y üzeri 3 olarak bulursunuz. 2 üzeri 3 8'di. 10 ile çarptınız. 80 çarpı x kare çarpı y üzeri 3 olarak demek ki bulmuş olduk. Sondan 3. terim yani baştan 4. terimimiz de bu şekildedir. Geldik bir diğer örneğimize arkadaşlar. 4a kare eksi 3b üzeri 3 üzeri n ifadesinin açılımındaki terimlerden biri a çarpı a üzeri 6 çarpı b üzeri 6 olduğuna göre n kaçtır dedi arkadaşlar. Ne dersiniz burası içinde? Bizden şu ifadeyi arkadaşlar dikkat etmemizi istiyor. Herhangi bir terim için biz ne demiştik hatırlayın. Herhangi bir terim neydi? N'in r'lisi çarpı ilk terim. İlk terim neydi arkadaşlar? 4a kare üzeri n eksi ne olacaktı? Pardon, n eksi r çarpı ikinci terimimiz eksi 3b üzeri 3. Bunun da neyini alacaktık arkadaşlar? Direkt alttaki değeri alacaktık. Üzeri r olarak. Bu kaça eşitmiş? A çarpı a üzeri 6 çarpı b üzeri 6'ya eşitmiş arkadaşlar. Bizden katsayı falan bulun demiyor. Peki şu üst kuvvet arkadaşlar parantezin içine nasıl dağılır? N'in r'lisi çarpı 4 üzeri ne diyeceğim arkadaşlar burada? 4 üzeri n eksi r çarpı a üzeri 2n eksi 2r olacak. Çarpı geldik buraya arkadaşlar. Burası da eksi 3 üzeri r. R'yi dağıttınız bu defa parantezin içine. Çarpı b üzeri 3r eşittir a çarpı a üzeri 6 çarpı b üzeri 6 arkadaşlar. Şimdi sağ taraftaki ve sol taraftaki a'nın ve b'nin kuvvetlerini birbirine eşitleyeceğim. Sol taraftaki a'nın kuvveti kaç arkadaşlar? 2n eksi 2r eşittir 6. Peki b'lerin kuvveti kaç arkadaşlar? B'lerin kuvveti. Sol taraftaki b'nin kuvveti 3r, sağ tarafta b'nin kuvveti 6 idi. Buradan r'yi kaç bulduk? 2. R'yi 2 bulduysam bunu getirip bu tarafta yerine yazarsak arkadaşlar 2n eksi 2 çarpı 2 eşittir 6'dan. Burası 4 yaptı. Diğer tarafa attınız. 2n eşittir 10. N'i de buradan kaç bulduk arkadaşlar? N'in 5 olduğunu bulduk. Bizden de zaten bunu istiyordu. Dersimiz burada bitti. Lütfen arkadaşlar bu videomuzu izlemeden önce daha önceki derslerimize de arkadaşlar takip ederseniz sizler için daha faydalı olacaktır. Bizleri takipte kalın. Sizleri çok seviyoruz.